Ha, Cumhurbaşkanımıza gelirsek, ben onu belki on beş yirmi yıldır da söylüyorum. Kendisine sempatim var. Çıkarsız bir sempati. Yani ben e, AK Parti ile e, bir alakam olduğunu hiç hatırlamıyorum. Ben AK Parti ile bir araya gelip de hani AK Parti ile ilgili bir olay içinde olmadım. Ama oyumu kime verdim diyorsan, onu daha önce de söylemiştim. AK Parti'ye verdim. Ben yani sonuç itibariyle Cumhurbaşkanımızı başarılı buluyorum. Mesela bu ülkede iki konuya karşı sistem etmek zorundayım. Birincisi, demokrasiyi isteyen ve bence çok haklı olan ciddi bir kesim var. Fakat aynı kesim birisi Cumhurbaşkanımıza karşı sempati duyuyorsa onu karalamaya yöneliyor mesela. Yani şöyle bir şey olamıyor mu yani? Bir insan mesela hür bir şekilde e, fikir sahibi olamıyor mu? Mesela onu, sen onu seversin, ben bunu severim. Sen o parti liderini seversin, ben bunu severim. Burada niye bu ülkede hürriyet hissedilemiyor? Onu anlamış değilim. Hissedilemediği taraf, yanlış anlamayın. Yani açık yüreklilikle bazı şeyleri söyleyemiyorsunuz. Mesela ben sana sadece bir örnek vereceğim. Ee, yani ülkemizin, ben yaşım yettiği için Cüneyt, Türkiye'nin yirmi yıl öncesinin öncesini de biliyorum. Ben o zamanları yaşadım. Yani bu ülkede ekonomik krizleri yaşamış biriyim. Ve ekonomik krizler sayesinde zaten iflas ettim onlar yüzünden. İflas ettiğim için zaten beş param kalmadı. Annemlerden kalan bütün parayı o dönemdeki ekonomik krizlerle kaybettim. Ülkede dolar birden bir anda dörde çıktı, beşe çıktı. Yani bunlar bize çok uzak şeyler değildi. Her gün kriz oluyordu ve ben bu şekilde e, televizyoncu olmak zorunda kaldım. Şimdi bu, bu dönemden sonra ülkede e, yani tabii ki daha iyi olması gereken şeyler var. E, daha güzel olması gereken şeyler tabii ki var. Yanlış anlaşılmasın. Ben hani e, her şeyi de gözlemleyebiliyorum. Ama benim e, Cumhurbaşkanımızla ilgili olan e, bakışım, duruşum bir dostluk üzerine ve ona karşı da sempatim var. Ha, şuna da geleceğim. Ülkemizin de yirmi yıl öncesiyle bugününü bugün değerlendirirsek, yani birçok açıdan da ülkede ben gelişmeyi bizzat gördüm. Yani mesela bir havaalanı yapıldı ülkede biliyorsun. Yapılan havaalanına demedik şey bırakılmadı. Bugün o havaalanı full. Yani uçaklar yetişmiyor havaalanına. Eski havaalanı olsaydı mesela nasıl yetişecekti? Yani bu havaalanının değişimi niye bu kadar gündeme negatif geliyor? Ya da İstanbul eskiden ben küçükken karşıya geçmek için saatlerce beklerdik. Benim Kadıköy Anadolu Lisesi mezunuyum. Biz saatlerce karşıya geçmek için beklerdik. Bugün üç köprü üstüne alt geçit, Türk geçit, alt geçit, şey, Marmaray hepsi var. Şimdi bu gelişmeleri görmeyip bunlara kör gözüyle bakıp ondan sonra da devamlı karalayalım mı yani? Sistem bu mu olsun? Ben öyle değilim. Ama saygıda duyuyorum.